Merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugünkü konumuz Facebook'taki sol menüleri değiştirme ve reklamlardan kurtulma olacak. Bu Google Chrome'un eklentisiyle birlikte olacak arkadaşlar. Ve eklentisinin adı da Facebook Flat olarak geçiyor. Ve sizler buraya girip adrese bu eklentiyi ekleyeceksiniz arkadaşlar. Ben tabi videomu çekmeden önce ekledim, vakit kaybetmemek adına. Ve Facebook'umuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Facebook'umuza giriş yaptığımızda sol menü ve reklamlar sağ tarafta gördüğünüz gibi duruyor. Peki bizim eklentimiz nereye geldi? Bunu da size göstereyim arkadaşlar. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir kırmızı çubuk var. Buna bir defa tıklıyorum ve gördüğünüz gibi Facebook sayfam otomatikman değişiyor. Solda menüler değişmiş şekilde ve mavi şeklinde gelmiş oluyor. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta bir tane reklam yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Peki ben eski haline nasıl döneceğim diye soracak olursanız tabii ki bu gene üst tarafta, sol taraftan tıklıyoruz bir defa ve gördüğünüz gibi eski haline dönmüş oluyor arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım da bu kadar. İyi günler.